Herkese merhabalar. Ben Zile Gençlik Merkezi'nden gönüllü genciniz Fehmican. Bugün yeni bir akor, yeni bir şarkı öğreneceğiz tekrar. Biraz zor bir akor ama üstesinden geleceğiz bence. Akoru direkt tanıyalım isterseniz. Şöyle ilk perdede ilk tel, ikinci tel. Sonra ikinci perdede birinci değil, ikinci değil, üçüncü tele basacağız. Sonra üçüncü perdede bir değil, iki değil, üç değil, dördüncü tel serçe parmak basacak. Beşinci tele ise şu parmak basacak. Böyle bir akor. Fa maj 7 diye bir akor. F akorunun yedilisi. Şu anda bunu öğrenmemiz gerekiyor şarkı için. Kaldırıp basarak, kaldırıp basarak şöyle bir ses veriyor. Çalışabilirsiniz elbette. Haluk Levent'in şarkısı. Birçoğunuzun bilebileceğini düşünüyorum. Kendime esir aldım. Anlasana. Şarkının adı daha doğrusu. Hafif seslendireyim sizlere, ondan sonra tekrar göstereceğim. La minörden giriyor şarkı. AM'den yani. 4 dörtlük ritmi kullanacağız. Diğer derslerde öğrendiğimiz aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı ritmi. Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancın var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüm eş. Beni biraz anlasana. Böyle böyle gidiyor. Yani evet, hakikaten G'den mesela buna geçmek biraz sıkıntı. Ama çalışırsanız mesela G sonra bu. Ya da ne bileyim Mi'den buna geçmeye çalışın. Re'den buna geçmeye çalışın. Re majörden tekrar buna geçmeye çalışın. Bu şekilde bu şekilde çalışılarak atlatılır bu. Şu anlık bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Eyvallah, görüşürüz.